Geldik işte.
Yosef abim burada mı?
Evet. Yukarıda çatıda. Bizi bekliyor. Hadi gidelim.
Yosef'ten haber var mı Mirat?
Birileri Ozan'ı görmüş. O tarif ettikleri yere doğru gidiyor. Ben polislere haber verdim.
Nerede görmüş? Ne zaman?
Deniz, sen taksiciyi versene ona tarif edeyim.
Tamam veriyorum. Bir dakika. Size yol tarif edecekler.
Buyur abi. Tamam.
Yosef abi! Ben eve gideceğim. Yok işte burada.
Ya burada. Telefonda da söyledi ya sana. Gel hadi.
Yalan söylüyorsun. Bağırdım, cevap vermiyor.
Cevap vermiyor. Çünkü çatıda. Duymamıştır seni o.
Ben eve gideceğim. Annemi istiyorum.
Yosef'in anlattığı kadar da yok musun be? Sen korkan tekiymişsin. İyi. Uçağı da başka çocuğa versin o zaman.
Ne uçağı?
Ne uçağı? Sürpriz de buydu işte. Böyle uzaktan kumandalı kocaman bir uçak. Çatıdan uçuracaktınız.
Pervaneli mi?
Herhalde pervaneli. Gümüş renginde şahane bir şey. Ama istemiyorsan yapacak bir şey yok. Efendim?
Yosef, var mı bir iz?
Arıyorum hala. Ece. Konuşamıyorum şu an. Ben seni ararım.
Yosef abi, biz geldik. Yosef abi. Bırak beni, gideceğim.
Geldik işte. Biraz daha.
Hayır, yalan söylüyorsun. Bırak beni, gideceğim.
Yukarıda saklanıyor. Sana sürpriz yapacak.
İstemiyorum sürpriz falan. Bırak beni, gideceğim.
Gel şuraya be.
İmdat! Anne! İmdat! Anneciğim, imdat!
Ozan! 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 Bana bak, rahat dur. Rahat dur, tamam mı? Bak sakın sesini çıkarma. Sesini çıkarsan seni gebertirim. Ah!
Bırak beni! Yosef abi!
Sana rahat dur dedim.
Yosef abi!
Geliyorum Ozan, korkma! Geliyorum Ozan, korkma! Ozan! Ozan korkma. Geliyorum, yakalayacağım.
Anneciğim.
Gel buraya, gel! Nereye kaçıyorsun lan namussuz? Nereye namussuz? Allah'ın belası.
Orada. Bilmiyorum. İnşaattan çocuk bağırıyordu. Gencin biri içeri girdi.
Nereye kaç? Lan! Nereye kaçıyorsun? Sapık!
Sapık! Allah belanı.
Ozan! Ozan! Ozan durma orada, düşersin! Açılın! Açılın! Dağılın diyorum size! Hey! Dağılın! Dağılın! Görevimize mani olmayın!
Ne oluyor?
Birini dövüyorlar galiba.
Oğlum nerede?
Dağılın dedim! Korkma, hiçbir şey yapamaz.
Ozan!
Dağılın diyorum size! Dağılın diyorum!
Ozan! Allah'ım sana şükürler olsun. Şükürler olsun Allah'ım.
İyi misiniz? İyi, sağ olun. Sizlerin de ifade için gelmeniz gerekiyor.
Ben oğlumu eve bırakmak istiyorum. Sonra gelsem olur mu?
Tamam, pekala.
Teşekkürler.
Yosef. Yosef iyi misin? Ha? Yoksa kalbin? Ha?
Yosef. Yosef.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.